Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Ben gittim ekmek aldım. Geldim. Dışarıda çok güzel hava, güneşli. Biraz esiyor. Tabii gölgeler soğuk haliyle de güneşe çıktığın zaman güneş ısıtıyor canlar. Şimdi ne yapacağım? Açelyama karnabahar yapacağım. Diğer torunlara da ne yapayım? Kaan şimdi pek yemek istemiyor, oruç tutuyor. Pilavım var zaten. Yanına tavuk kızartacağım. Biraz yemek de onlara bırakacağım. Yemezler ama anneleri yerse yer canlarım. Karnabahar yemeği. Benim toruncuğum aşağıda, o seviyor. Sebzeyi annesiyle ikisi çok sebze yemeğini seviyorlar. Her türlü sebzeyi tüketiyorlar. Onlar yiyorlar. O yüzden yapayım torunumun yemeğini. Şimdi burada var mıydı burada? Heh, var. Tamam. Başka ne? Bir sarımsak koyayım. Bir de salçamı alayım canlarım. İşte böyle. Tavuğum da orada salsın. Kırmızı kapya biberi koyacağım. Olmazsa olmazı yemeğime. Bu yeter. Çünkü brokoliyi küçük aldım. Yemiyorlar. Belki bir tabacık da ben tüketirim. Kıyma da koyacağım tabii ki içine. Kıyma da koyacağım. Kıymalı yapacağım. Kıymamı da şuraya koyayım. Kavurmuştum, buzluktaydı. Aman hep şeye getireceğim, unutuyorum. Bir tane koyayım. Az ya, kokar bakarsın. Kokmasın. Evet canlar. Gezdireyim. Dün çektiğim videoyu kazayla sildim. Bir tane de canlıyı sildim kazayla. Elimdeydi, nasıl oldu ben de anlamadım.
İşte böyle bazen kazayla bunlar. Geçen de silmiştim geçenlere. Videomu falan kazayla silmiştim. Vallahi kazayla siliyorum. Çünkü depolamada çok video bırakmıyorum. Çünkü çekim yapamıyorum. Attığım videoları ama videoyu çekerken baktım hep 1-2 saniye giriş olmuş. Ayarlarken telefonu o arada ne yapmışım? Bakmadan videoyu da atmışım. Bazı videolar ta ortasında arka tarafı gösteriyor. Benim olmadığım kısmı gösteriyor. Öyle içinden bir şeyler yakalıyor yani. Zoomluyor herhalde. O zaman ne yaptım? Kazayla sildim. Çok az şey koyacağım. İçine tereyağı da koyacağım. Çünkü çok az zeytinyağı koyacağım. Aha, yağlı istemiyor gelin. Çok yağlı yemeği sevmiyor. Dünden dolapta sarmam var. Vallahi şeyi döktüm. Nohut yemeği kalmış. Biraz onu döktüm. Şimdi etle pilavı yerler. Akşama tabii ki bu yemeğin yanında açelyamada tavuk da kızartacağım. Yesin yavrum. Öyle canlarım. Şimdi ben böyle yapayım. Olsun yemeğim işte canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. İşte ben gördüğünüz gibi ben böyle işte yemek yapıyorum. Yapacak bir şey yok, ne yapayım. Vallahi artık gerçekten yoruluyorum. Çünkü bir yemek dahi yapmak zaman zaman bir yemek dahi bana külfet gelebiliyor. Demek ki yaş gidince böyle oluyor herhalde. Az daha yoruluyorsunuz. Şimdi ekmek almaya gittim ya. O beni yordu. Gerçekten canlarım. Şuradan ekmekleri de çıkarayım. Getireyim. Bir taraftan da su dolduracağım. Kendime haftada 2 bidon, 3 bidon su götürüyorum. Su dolduruyorum canlarım. Haliyle burada arıtma var ya, arıtmadan alıyorum içme suyu. Şöyle koyayım da bazen unutuyorum ben bunu. Taşıyor da taşıyor. Unutursam taşıyor. Evet, şuradan ne yapayım?
Ekmeklerimi 15 tane ekmek aldım. Kaç? 6 tane, 7 tanesini aşağıda bıraktım. Çünkü difrize olmuyor. Dolu burdaklar. Hafta içi aşağıdan getiriyorum tabii ki. Çocuklarıma. Oradan getiriyorum. Şimdi burada koyayım. Azar azar. Ekmek de çıkartmayacağım. Bakıyorum da annesi pide de getiriyor akşam. Orada parça ekmekler var. Çıkartmayacağım. Pide getirirse, getirmezse difrizde kalsın. Her akşam alıp geliyor pidesini. Az koydum yağı. Gelin çok yağlı istemiyor canlarım ya. Ne yapayım haliyle. Evet, biraz da YouTube'a giriyorum canlarım. YouTube'da maalesef önüme çıkıyor çıkıyor. Bir tane sanki böyle pedagog gibi bir kadın hesapta şeymiş. İnsanların mimiklerini okuyormuş. O mimiklerden insanlar çözüyor. Kalkmış kalkmış da şöyle daha yani takipçisi 1000 olmamış. Maalesef o da bir yere gelmeye çalışıyor canlarım. Bir yere gelmeye çalışıyor ama bir yere gelmek için de kalkmış orada başkalarını kullanıyor. Ve mübarek kadın şeyle uğraşacağına, o İstanbul'daki kızcağızla uğraşacağına. Git onun kaynanasından uğraş. Ha, kaynanasından uğraş. Onunla cesaret edemiyor. Neden dersen kaynananın takipçisi çok. Yani 60 olmuş, 60 bin olmuş. He, ona 60 bin olmuş. Onun orada o kızcağıza çamur atarak kaynananın takipçilerine yaranmak istiyor. Tek amaçları bu. Ondan böyle yapıyorlar. Onlara yaranmaya uğraşıyor. Kalkmış orada konuşuyor. Bir kadıncağız daha çıkmış. O da benden de yaşlı o. O sanırım 70 küsür, 70 küsür benden en az 10 yaşın üstünde büyük kadın. Neyse o gene o kızcağızı kötülemiyor. O ortaya konuşuyor da, ortaya konuşuyor. Ortaya konuşunca ona da demişler ki sen de şeydekini, Kuşadası'ndakini savunuyorsun. Anlaşılan demişler ona da. <laughs> Yani herkes biriyle uğraşıyor canım. Herkes birileriyle uğraşıyor. Ya Allah aşkına yapmayın yani. Gelecekseniz gelin bir yere ya. Yani o size nasipse gelir zaten. He, benim gibi yapın. Bak ben kimseyle uğraşıyor mu? Uğraşmıyorum. Vallahi ben kimseyle uğraşmıyorum. Gerçekten uğraşmıyorum. Yani Allah yürü kulum deyince epey takipçim var. Allah razı olsun onlardan. Dedikoduyla buraya gelmedim ben. Takipçim oldukça çok. Maşallah diyelim. Yani kendi emeğimle geldim buraya. Dedikoduyla gelmedim. Yani kimseyi de kötülemek istemiyorum. Tabii ki onlara niye kızıyorum? Gerçekten o kişilere kızıyorum. Neden derseniz yazık günah ya. 5-6 kişi hepiniz bir menfaat için bir kişinin üzerine çullanmışsınız yani. Diyor ki o kadın pedagog muymuş neymiş? Şey diyor, ben diyor onun diyor kocasını da söylüyor. Onun diyor, onun diyor, eşinin diyor mimiklerinden, hareketlerinden anlıyorum diyor. Birbirlerine çok aşık. Ne güzel işte, ne güzel aşıklar maşallah. Bütün eşler böyle güzel güzel birbirlerine aşık olsunlar, geçinsinler. Ne mutlu onlara. O gencin iki tane kızı var. Sonra diğer eşinin de bir tane oğlu var. Ne güzel ortak bakıyorlar. Değil mi canlar? Ne mutlu onlara yani. Ben öyle insanları gerçekten takdir ediyorum. Böyle gençleri. Yani gençlere burada köstek olacağınıza destek olun. Ne öyle dedikodu dedikodu dedikodu. Yazık günah ya. Yazık günah. Ne yapmaya çalışıyorlar ben onu da anlamadım. Yani herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor canım ya. Herkes şuraya ekmekleri sığdırdım. 3 tane ekmeği de sığdıramadım. İyi ki çok getirmemişim. Onları da yere. Tamam, herkes boşanabilir. Boşanabilirsin yani. Anlaşamazsın, boşanırsın değil mi canlar? Anlaşamadıktan sonra beraber yaşamanın ne anlamı var ki? Hiçbir anlamı yok. Gerçekten yok. Yani geçimsiz ailede beraber olmanın hiçbir anlamı yok. Yani bazı kadınlar da çok geçimsiz. O kızların annesi gerçekten asabi, asabi, fırlama gibi bir şey. Gerçekten fırlama gibi bir şey. Çocuklarıyla, eşiyle iki tane bebeği olmuş. Sen bebeklerine bak. Sen bir anne gibi, bir de ikiz olmuş.
Allah işte insanı böyle cezalandırıyor mu diye mi yani? Çocuklara bakamamış yani. İki tane çocuk bakmak zor. Kolay değil. Çok güzel. İki çocuk aynı anda büyütmek ama bakması çok zor. Buna çok zor gelmiş çocuk bakmak. Zor gelince ne yapıyor bu? Kocasına, yazık adam dışarıda çalışıyor, para getiriyor. Çocuklara bak kocasına. Kavga çıkarıyor. Çocuklara bak. Sonra tabii ne yapsın? Eve geliyormuş gece bacaklarında çocuk sallıyormuş. Bakmıyormuş kadın çocuklara. Gerçekten bakmıyor. Bakmıyormuş. Sonra da ne yapmış? Tabii kavga etmiş bunlar. Kavga edince çocuklara bak diye. Kavga edince ne yapıyor? Kocasını bıçaklıyor kolunda. Bak bak bak. Kötülüğe bak ya. Bir de bayan olacak ha. Düşünün yani asabi kötü bayanlarımız da var. Gerçekten var. Var yani. Sonra ne oluyor? Boşanıyorlar tabii ki. Boşanınca demiş ki kocasına şey demiş. Neyse yine hapse attırmamış yine çocuklarını hatırına. Attırmamış. İyi bir çocukmuş. Başkası biri olsa onu hapiste yani bıçaklamanın epey bir cezası var. Gerçekten bir cezası var. Öldürmeye teşebbüs çünkü. Şey demiş, evi satmışlar, ödeyememişler o karısı yüzünden. Evin parasıyla ödedikleri miktarı almışlar. Araba almış bunu. Araba alınca tabii ki sonra bir de şey istemiş, nafaka istemiş, nafakasını da almış. Kızlarına demiş ki kocasına, çocuklarına, kendi doğurduğu çocukları, sanki başkası doğurmuş düşünseniz ya. Kendi dünyaya getirdiği çocukları al piçlerini ne yaparsan yap demiş kocasına. Bak aklınız eriyor mu? Bu kelimeye bakın, al piçlerini. Sen onun karısı değil misin? Yoksa başkasıyla evlendin, oraya geldin de o çocukta, o oğlandan çocuk mu yaptın? Al piçlerini diyorsun. Ya böyle çocukları <laughs> vermiş. İşte bunlar da kadın olacak. Bunlar aile yapmıyor. Bu kadınlar aile yapmıyor. Gerçekten yapmıyor. Yani böyle kadınlar işte bazı gençlerimiz o kadar şanssız ki böyle eşlere denk geliyor. Ama bazı bayanlarımız da gerçekten bazı bayanlarımız da onlar da şanssız. O kadın gibi kötü erkeklere denk geliyor. Düşünebiliyor musunuz? İşte o yüzden hanede geçim olmuyor. Geçim olmuyor. Ne oluyor? Geçinemeyen ayrılsın. Niye zoru zoruna götürecek o evliliği harala gürele? Olur mu? Olmaz.
Yani böyle canlar. Öylelikle bunların gerçekten o kadının yüzünden, kadının ikizlerin annesinin yüzünden yuva yıkılmış. Kadın sorumsuz, bakmıyor çocuklara. Kavga çıkarıyor, dövüşüyor evde. Bunlar bu yuva o yüzden yıkılmış. İki genç yıkılmış. Giresun'daki de ne yaptı? O kızcağızı kaynana içip içiyor. Kaynana tabii ki pavyon karısıymış. Pavyonda çalışıyor zaten. İçip içip oğlunun gelininin kapısına dayanıyormuş. Gecenin ikisi. Hep rahatsız ediyor. Bu sefer artık bir demişler, iki demişler. Tabii ki o oraya gelince, kavga çıkınca kızcağız kendi annesini de çağırıyormuş. O aile de, onlar da oraya geliyormuş. Ha sonra demiş ki oğlum demiş ne olacak demiş kayınvalide bu böyle demiş. Ne olacak bu böyle? Al kızını git demiş. Al kızını git demiş. Patavatsız. Öyle deyince hangi anne kızını bırakır? Kim bırakır? Kimse bırakmaz. Öyle diyen insanın yanında kızını bırakır mı? Zaten kaç sene, 8 sene, 8,5 sene ömür geçirmiş zor zoruna. Kaynana yüzünde kaynana hiçbir rahat vermemiş. Sonra bunlar boşanıyor. Ne yapsın bunlar? Ne yapsın gençler haliyle? Boşanıyor. Bu da ben biliyorum, ben izliyordum. O kadını ben takip ediyordum. Şu pavyon karısını. Gerçekten takip ediyordum. En son bu kızcağız çok çok epey bir yıla yakın şeyde durdu. Dedesiyle anneannesinin yanında durdu. Ben onu biliyorum. Sonra bunlar boşandılar. Boşanınca da bayağı durdu. O Esra yüzünden yıkıldı. Yuva yıkıldı. Onun yüzünden yıkıldı. Kaynana yüzünden. Ne oldu? Sonra zaten tanıyormuşlar birbirlerini İstanbul'da. Ailecek tanıyorlarmış. O da kalmış iki çocuklar. O da anası yüzünden karısından boşanıyor. Ne oluyor? Bu gençler anlaşıyor. Benim çocuklarıma bakar mısın? O da benim oğlum var biliyor. Hadi birlikte bir yuva kuralım. Ne mutlu onlara. Ne güzel, gül gibi de çocuklara bakıyorlar. Gerçekten gül gibi bakıyorlar. O kızcağızı izliyorum ve o kadar becerikli, o kadar hamarat ki. Hani çok hamarat. O elinden gelmeyen bir şey yok. On parmağında on var. Gerçekten. Herkese öyle gelin nasip olmaz. Olmaz yani. Hemen bir de o kadar şipşak ki 5 dakikada o evini, şeyini, yemeğini hemen 5 dakikada kaç çeşit yemek çıkarıyor. Kaç çeşit. Gerçekten orada o kızların, o ikizlerin yediği önünde yemediği ardında. Gerçekten öyle yani.
Öyle. Ama işte başkalarına batıyor ya, batıyor. İnsanlar fesatlığına var ya, bu fesatlık var ya, insanlara her şeyi yaptırıyor. Fesatlığına niye onun yuvası iyi, niye? Öbür kesi karısı sevgilisinden, sevgilisi var zaten ondan bırakmış o. İkizleri de bıraktı kocasını da. Telefondan sevgili bulmuş 3 sene önce. Sevgili bulmuş kendine bir turist. Onun için kocasını bıçaklıyor, ondan kaçıyor evde. Sonra sevgiliyle yaşıyor, yaşıyor. Ondan sonra onu terk ettim bilmiyorum ama şimdi bir tane daha varmış. Gitti gideli nişanlı. 3 senedir boşanalı beri nişanlı. Bu nişan bitmiyor mu? Evlenilmiyor mu? Nikah kıyılmıyor mu? Ama aynı evin içinde yaşıyorlar. O ikizlerin annesi. O İstanbul'daki oğlanın karısı. Şimdi yanında sevgililere bıkmış, kocasına dönecekmiş. O berideki kurulan yuvayı yıkmaya çalışıyor. Gerçekten. Böyle şey olur mu ya? Önceden neredeydi aklı? Başka sevgili bulup da onunla yaşamak için. Bir de evden kocasını atmış, çocuk eşyalarını almış, kendi gitmiş, evde o kalmış yani. Düşünün bak, cadalozluğa bakın, kötülüğe bakın yani. Beraber yaşadıkları evde şimdi kocasıyla, çocuklarıyla, o sevgilisiyle yaşıyor orada. Ya orada yaşamaya çalışıyor. Öyle canlar. Evet canlar, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Olur mu canım?